Evet, selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock serimizin on birinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi ikinci, abi ikinci sezondayız ve on birinci bölümdeyiz. Yavaş yavaş artık finale doğru da geliyoruz. Şimdi ilk önce bir uyuyacağız. Neden Game Mode birdeyim? Ve neden bu timesetler, dayılar var? E biliyoruz. Geçen bölümden kalmayayım. <laughs> Hayır, yapmadım. <laughs> Yani buralarda bulunan elmaslarımı falan filan kendim aldım. <laughs> Şimdi bütün envanterimizi şöyle bir koyalım. Her ihtimale karşı şöyle bir sandıkları da koyalım. Şimdi bunları satış markete şöyle bir götürelim. Ee, buradan sekiz stack alacağız. Yok, sekiz stack değil, dur. Şimdi sekiz tane sattık. Birine üç stackse aynen böyle olması lazım. Bunlar da aynıysa bir tanesinin lafını yapamayacağım şimdi. Tamam. Bunu şöyle bir koyalım. Ondan sonra şuraya bir gidelim. Biz daha önce kaktüs sattık mı hiç? Allah Allah, biz onları aşağı mı attık o zaman? Çünkü biz buradan para aldık. Böyle. Hani biz oradan para aldığımıza göre yani kakaolara bak. Ha, kakaoları satmışız biz. Doğru doğru doğru. Kakaoları sattık biz. Sadece kakao demişken biz kakaoları hiç koymadık. Biz artık yavaştan bir kakao koyalım. Şimdi bir de Game Mode Survival'a geçelim. Şimdi bu bölümde güzel bir şey yapacağız abicim. Market V iki. Dur. Market ha. Obsidian nerede? Görebilen var mı Obsidian? Ne? Adeti altmış dörtmüş. Mühim değil. Mühim değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane bize yeter. Ee, şöyle hemen gidelim. Tarlayı falan da almadım. Direkt e, şeye gideceğimiz için, Nether'a gitmek, e, Nether'a gitmeye çalışacağımız için hiç hani şey almak istemedim. Onlarla uğraşmak istemedim. Hapsi, ha.
Çok güzel. Çakmak taşı var mı? Biz bunu yakamayacağız da çünkü. Biz galiba çakmak taşı yapmadık değil mi? Çakıl falan da yoktur. Ananı sikeyim. Şimdi bunu nasıl yakabiliriz? Kafamda bir fikir var. Kafamda bir fikir var. Deneyeceğim. Kafamda bir fikir var. Var. Bizim etler neredeydi be? Heh. Onu şimdilik e, bu on üç tane obsidyeni şimdilik, yani Nether portalını şimdilik farklı bir yere koyacağız. Hani düz mantık bir yere koyacağız. Ee, o yüzden şimdi bunlarla çok uğraşmak istemiyorum. Hı. Ama dur. Bizim birkaç bir blok almamız lazım. Nasıl yapılıyor tam hatırlamıyorum, dur bakayım şimdi. Ha, tabii sen fazladan bile almışız yani, öyle söyleyeyim size. Nasıl? <clears throat> Ananı sikerim, dur. Şimdi çok affedersiniz ama sik gibi bir yere indik. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Hı, gel gel. Ne oğlum, gelsene. Piç, ne vuruyorsun? Ya magma şeylerini alamıyorum ya. Şimdi bizim bir yere gitmemiz lazım ama. Dur. Tamam, hazır gelmişken elimize fazla bulunan malzemeleri de bırakalım. Benim bu etlerle bir derdim var ama hadi bakalım. Şuradan boş blokları alabilir miyiz diyeceğim de. Boş blok. Senden daha boş bir blok yok. Ama umarım yanmıyorsundur. Şayet yanıyorsan siki tutarız. Şimdi çakmakla neden yaktın? Sana ne ya? <laughs> Harika, yanıyormuş. Arkadaşlar mangrove ağaçlarının kökleri yanıyor, bilginiz olsun. Ya buralar nereden geldi? Amına koyduğum ya. <laughs> Oo, orada deli gibi magma var şu an. Çok şanslıyım. Neden mi? Senin çıkman için platform yaptım bak oraya. Oh, amına koyduklarım. Gaz mı var, ben mi yanlış gördüm? Gaz var, evet. Ananı sikeyim. Sen buraya çıkabiliyor muydun amına? Nereden attı o? Olur. Amına koyayım. Oğlum. Amına soktum.
Eğer ben senin ananı sikmezsem yıllarca Valorant oynadım. <laughs> Yıllarca ama oyun iki yıldır var. Yıllarca Z S bir altı oynadım. Yıllarca C S G O oynadım. Eğer ben senin ananı sikmezsem benim adım Altan değil. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gir gir. Ananın amına girersin gir. İyi de. Nereden atıyorum bana piç bunu? Bana koyduğum. Yolla. Yavaş at göt. Aferin. Güzel. Gel. Geldim. Yolla. <laughs> Amına koydum. Piç. Ya nasıl dokunamıyorum ama. Ya sen de bir siktir git amına koydum o bücürü. Ananı sikeyim. Olur. Bak ana çocuklarını öldürdüm. Aferin. Şunları bir kıralım. Amına koyayım öldük.
Sen çıktın mı oraya? Çıkmışsın, güzel, gel. Hadi gel. Gel aferin gel. Gel gel. <laughs> Ya amına koyacağım ama ya. Abi Nether'a gidiyoruz. Yarım saattir Sikim Sonic bir boss'la versus atıyoruz ya bir de. Yalnız bizim şu kaktüsler falan çok güzel gözüküyor. Selamünaleyküm. Amına koyduğum o şeyi. Buralara nereden çıktınız amına koyayım geldiniz? Orospu çocukları kendilerine mekan yapmışlar. Çıkardığınız sesleri sikeyim sizin. Ne bu, kara taş mı? İyi güzel. Ya bizi nasıl bir yere attın acaba, çok merak ediyorum ya. Ne bileyim, şu kule mule bir şey olsa da boss'la versus atsak falan. Ama gazlı olan V S'mden çok memnunum. Çok hoşuma gitti onlar. Hmm. Bunun kırık taşı şey mi? Bazalt falan mı amına koyayım? Niye bu kadar çok var? Bunlar altın mı? Oo, çok güzel. Oo, kuvars alırım. Keşke servetini falan bunun beş on falan yapsaydık ya. Kuvarslardan deli gibi alırdık. Daha hızlı gitmek açısından bunu yapıyorum. Yanlış anlamayın. Biz galiba bu taraftan gitmemiştik. Olsun, siktir edin, boşver. Bu arada bir, bu böl bir bölüm bu. Bu arada bunu söyleyeyim. Ha, gaz var. Bana soktu. Bana bana bok at bok. Şş. Alo. Alo. Şey şey şey. Selamünaleyküm birader.
Ha. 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 Amına koydum. Gel at yolla. Servis yolla. Tamamdır. Ben okulda hep kızlarla voleybol oynuyordum. O yüzden alışığım bunlara. Vurdun mu? Amına koydum. Adamı böyle sikerler işte. Ağzına sıçtım. Götüme mi sokacağım ben bunu? Siktir git. Ha merhaba. Sen çok tatlısın. Senin anan baban yok mu lan? Nereye gidiyorsun? Oğlum senin gözlerin niye beyaz oldu ama? Ne? Evet. Çok tatlısın. Lan bunun gözleri beyaz mı zaten? Ben bunun burnundaki şeyleri göz zannediyordum. Neyse devam edelim. Böyle bir olay çıkartalım mı? Aksiyon olsun. Amına koyduğumun arbaletlisi. Oğlum bu kılıcın tek atmadığı birini görüyorum şu an. Siktir git, siktir git, siktir. Ananı sikeyim, çok iyi vuruyorlar. Bu kılıç kaç amına koyayım ve yirmi yedi saldırı hasarı mı? Niye bu kadar az? Bunun bu kadar az olmaması lazım. İdi. Keşke V yüz falan yapsaydım ya. Az önceki yere gidelim bari. Maksat olay çıkarmak değil mi abicim? Göbeğimi kaçtım bu arada, yanlış anlamayın. Sikerim biraz daha. <laughs> Siktir git. Amına koyduğum geber. Amına koyduğum geber. Senin de amına koyayım. Piç. Selamünaleyküm. Bunlar hala bana saldırıyor mu? Ha yoksa saldırmıyorlar. Tamam. Böyle bir yanlış anlamayın. Sadece bunu alıp siktir gideceğim. Senin bacını s**. Ana. Ananı sikeyim. Aa mantar olur.
Ay amına koyayım. Bence güzel oluyor şu an. Sen benim yaramı ye. Amına koydum. <laughs> Siktirin gidin. <laughs> Sen neredesin amına koyayım ya? Ah. Canım acıdı. Olsun siktir edin. Bence muazzam bir... Ben niye bu aptal bir oyuncuyum şu an? Benim bu kadar aptal olmamam lazım, bir saniye dur. Diklemesine gidiyorum. Diklemesine poloya gireceğim. Amına koyayım, Nether'ı bayağı değiştirmişler. Bu ne lan? Gerek gibi buraya gitmişler. Selamünaleyküm. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Ben müfettişim. Burası neresi amına koyayım? Vay amına. Lan niye etrafta bu kadar çok şey, kemik şeyi var? Ya bunlar neyi temsil ediyor mesela? Bunu yarak gibi dikmelerinin bir anlamı var mı mesela? Yoksa boş yapı olsun diye mi? Senin ben ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Piç. Siktir git. Aşağı düşün ipneler. <laughs> Amına. Selamünaleyküm. Benim Memati gönderdi. Ölür müsünüz lütfen acaba rica etsem? Ya siktir git. Siktir git. Yine bir yerlerde gaz anırıyor ama. Nereye gitti amına koyayım öyle? Oğlum. Nerede bu gaz? Yallah gel. Bunların için. <laughs> Pis diyecektim de vazgeçtim. Vazgeçirdim. Neyse biz şunları alalım. Lan Nether'a geldik. Hiçbir bok almadan geri döndük. Oo çok güzel taşlar lan bunlar. Olsun, taş taştır, siktir et, boş ver.
Bunlar bu arada benim bayağı hoşuma gitti. Biz bunları kullanırız. Bir yerde daha falan var. Evet, bir yerde daha falan varmış. Harika. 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 Yok lan yeniden canlan. Ne anlamıyorsun? Tamam, bize bu kadar yeter. Deli gibi elmas kılıç topladık. Bize bu kadar yeter. Ha. Ben videonun dışında tamam kuvars da kasayım. Ama şunu itiraf edeyim. Ee, serveti yüksek bir kazmayla, aman koyayım o sinek miydi geçen? Serveti yüksek bir kazmayla kazıyım. Ee, videonun dışında da yapacağım şeyleri söyleyeyim. Şu tarlayı bir... Vay amına. Vay. Güzel. Şimdi ben videonun dışında yapacağım şeylerden size bir bahsedeyim. Ondan sonra da kaydı kapatalım. Şimdi biz blokları nereye koymuştuk? Buraya tık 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 tık. Hop. Bu bloklara gidecek. Bu da bloklara gidecek. Dur. Oğlum altı, altı altınımız var amına koyayım. Evet, altı altınımız var. Odunlara bunu koyalım. Oklara bunu koyalım. Bunu buraya koyalım. Onun dışında bunları buraya koyalım. Gereksiz eşyalara gideceğiz şimdi. Gereksiz eşyaları bunları, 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 bunları koyabiliriz. Kimya içinde bunları buraya koyalım. Ee, tarım işleri için bunları buraya koyayım. Blokları buraya koyalım. Evet hocam, iyi günler, oyunlara abone olmayı, like like'ını da açık Minecraft Skyblock serisinin gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bunun üzerine bir şey daha tekrarlamayacağım da şunu söylemek istiyorum. Videonun dışında ağaçları keseceğim. Tarlaya ekeceğim. Bir de güzel bir kuvars kasacağım. Onun dışında başka bir şey diyeceğim bir şey yok. Evet hocam. Hoşça kalın.